RAMAZAN'DA TUTULAMAYAN ORUÇLAR NE ZAMAN TUTULUR? Ramazan ayında tutulamayan veya başlanıp da bozulan oruçların kaza edilmesi gerekir. Kur'an-ı Kerim'de içinizden hasta olan veya yolculukta bulunan tutamadığı günlerin sayısınca diğer günlerde tutar buyurulmaktadır. Bu oruçların geciktirilmeden bir an önce tutulması gerekir. Kaza oruçlarının peş peşe tutulma zorunluluğu yoktur. Ramazan orucunun kazası, oruç tutmanın haram olduğu Ramazan bayramının birinci günü ve Kurban Bayramı günleri dışındaki zaman diliminde tutulmalıdır. Hanefîlere göre Ramazan oruçlarının kazası için bir zaman sınırlaması yoktur. Ancak mümkün olan ilk fırsatta bu oruçlar tutulmalıdır. Şâfiîlere göre ise kazaya kalan Ramazan orucunun sonraki Ramazan'a kadar kaza edilmesi gerekir. Bir Ramazan'ın kaza borcu herhangi bir mazeret olmaksızın yerine getirilmeden sonraki Ramazan gelirse kaza borcuna ek olarak fidye ödemesi gerekir.